Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Chiliz'i yorumlayacağız. Chiliz'de son durum nedir? Artar mı? Azalır mı? Ne olur gibi sorularınızın cevabını bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar diyerekten hemen başlamak istiyorum. Daha önceki videolarımızda arkadaşlar 0.47 dolaylarının çok önemli bir destek olduğunu, bunun altına attığı takdirde, bunun altında kapatma yaptığı takdirde hareketin sertleşeceğini konuşmuştuk ve 0.42 dolaylarında emrimizin bulunması gerektiğini, bu noktaların gerçekten dibin dibi olduğunu, 0.42 ve 0.40'ın ben dibin dibi olduğunu düşünüyorum hala ve bu noktaların altına atma ihtimalinin düşük olduğunu söylüyorum arkadaşlar Chiliz için. Bunları tekrardan belirtmek isterim. Yani hala 0.42'de emrim ve 0.40 dolaylarında yine emrim bulunmakta arkadaşlar. Bunu da tekrardan hatırlatmak isterim. Şimdi analize başlayalım isterseniz. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi 0.47 altına attığımız için bu önceden kabul ettiğimiz destek bizim için artık bir dirence dönüştü. Ve artık görüyorsunuz 0.47'yi artık aşamıyoruz arkadaşlar. Yani bu 0.47'den red yemeye devam ettikçe maalesef böyle red yemeye devam ettikçe sonrasında burayı tekrardan deneyebilir. Yani burada emirlerimizin olması çok önemli arkadaşlar. Bu lokasyonda emirlerimizin olması gerçekten çok önemli. 0.47 üzerine atamadığı takdirde dediğim gibi düşüş senaryosu sertleşecektir. Bitcoin'in de hala tam olarak düzeltmesini tamamladığını söyleyemediğimiz için arkadaşlar temkinli olmakta fayda var. Bir de arkadaşlar ben şunu diyordum dün mesela 0.42'den aldığım parçayı hemen 0.47'den geri sattım arkadaşlar. Bunu neden diyorum? Çünkü hala güvenli bölgede değiliz. Onu söylemek istiyorum. Yani 0.47 üzerine atmadığımız için biz burada kullandığımız mermiyi bir daha kullanabiliriz. Bu yüzden de arkadaşlar diyorum ya burada kullandığımız mermi 10 sa %10 arttığı için 11 tane mermimiz oldu. Buradan daha güçlü bir şekilde alım yapacağız. Yani anlatmak istediğim o 0.42'den aldığımızı 0.47'den neden bozuyoruz diyen kişiler var bana. Çünkü bu yüzden bozuyoruz arkadaşlar. Yani 0.42'den aldığımızı bu yüzden mermimiz kalsın diye, eğer ki elinizde nakit varsa hala o zaman yapmayabilirsiniz. Ama ben bu şekilde ilerliyorum. Yani burada kullandığım parçayı bir daha düşme ihtimaline karşılık bir kere daha kullanacağım arkadaşlar. Yani bunu da ne zamana kadar yapacağım? Bir daha 0.47'ye gittiğinde bir daha bozacağım arkadaşlar. Yani ben bunu her zaman yapacağım. Çünkü 0.47 bizim için artık bir direnç alanı oldu. Yani 0.42'den aldığımı ilk hedefli olarak 0.47'den satmam lazım. Çünkü elimde hiç nakit kalmıyor. Bu da bizi sıkıntıya sokar. Bunu da tekrardan hatırlatmak isterim. Şu an peki analizine bakalım arkadaşlar. Yani şöyle baktığımız zaman, ilk baktığım zaman yapının bir W formasyonu olduğunu görüyorum. Şurada bir W formasyonu oluşmuş. Bu W formasyonunun hedefi arkadaşlar şöyle göstereceğim. Eğer 0.47 üstünde kalırsa ilk hedef 0.49.5 seviyesi oluyor. Yeniden yani 0.49 seviyeleri oluyor. Bakın bu lokasyona denk geliyor. Hatta bu lokasyonu şöyle bir belirtelim. Bakın 0.49223 seviyesine falan denk geliyor bu formasyonun hedefi. Ama bu 0.47'yi almamız lazım. Yani 0.47 üzerinde kapatma yapamadığımız takdirde dediğim gibi arkadaşlar olay şuna döner. Şuradan bir kere daha red yer ve şu kutucuğun içerisine girebilir. Bu da bizi sıkıntıya sokar. O yüzden dediğim gibi nakit gücümüz her zaman olsun. Eğer ki nakitiniz yoksa da arkadaşlar yani bir ay uzaklaşın bence. Hiçbir şekilde bakmayın. Ne böyle fitillerde satan kişi olun. Yani burada alan kişi olmanız gerekirken Fitillerde satan kişi olmanız hiç gerek yok arkadaşlar. Yani bir ay hiç nakitiniz yoksa bir ay bakmayın arkadaşlar. Bir ay silin uygulamayı, gidin başka şeylerle ilgilenin. 30 Nisan'da çok güzel haberleri var. Nisan ayı içerisinde takımların isimlerini duyurdukları takdirde ben yeniden bir bounce geleceğini düşünüyorum. Tepki yükseliş geleceğini düşünüyorum. Buradan da arkadaşlar ilk hedeflerimiz 0.59 civarında bir iğne atması gerektiğini düşünüyorum artık. Bu öldüm bittimlik noktalarına geldiğini düşünüyorum. Dediğim gibi Chiliz'de arkadaşlar şu aşamadayız. Bakın tekrardan söylemek istiyorum. Tekrardan göstermek istiyorum. Şuradayız arkadaşlar. Teslimiyet ve moral bozukluğu kar için en yüksek potansiyel de arkadaşlar. Onu da Fibonacci Retracement'tan göstereceğim şimdi. Hemen Fibonacci Retracement aracımı alacağım sizlere. Bir 4 saatli alsam daha güzel çizerim sanırım. Bir bakalım 4 saatlikten çizmeye çalışacağım. Evet, 4 saatlikten bir Fibonacci Retracement aracımla birlikte sizlere şu anki durumu özetlemeye çalışacağım arkadaşlar. Retracement aracımıza baktığımız zaman arkadaşlar ilk alım lokasyonunun 0.4350 seviyesi olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında 0.42 seviyesinde bakın bu da güzel bir alan oluşturmuş. 0.43 yani 0.42 diyebiliriz bunu açıkçası. Şunu evet şöyle daha uzatırsak evet. Çok daha güzel fitil olduğuna baktığımız zaman 0.42 41 500 seviyesi aralığına denk geldiğini görüyoruz. Daha sonrasında en kötü senaryo arkadaşlar şu olur. Bakın Fibonacci'nin altın oranı yani maksimum gelebileceği nokta 0.38 gibi duruyor. Ben ama arkadaşlar yani buraya geleceğini düşünmediğimden dolayı 0.40'a emir attım. 0.42 ve 0.40 dolar seviyelerinde emirim bulunmakta. Ama siz mesela dayanamıyorsunuzdur. Hocam bu düşmeyecek gibi oluyor diyorsanız da paranızı bir daha 3'e bölüp birinci nokta, ikinci nokta ve üçüncü nokta şeklinde emirler atabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben buraya düşme ihtimalinin biraz zor olduğunu düşünüyorum. Yani bir ayı piyasası gelirse maksimum buraya düşeriz. Ayı piyasasının da şu an için gündemde olduğunu pek düşünmüyorum arkadaşlar. Yani izlenmesi gereken seviyeler Fibonacci'den baktığımız zaman arkadaşlar yani bu maksimum gelebileceği yani 0.38 noktası olur. O da dediğim gibi kar için en yüksek potansiyel olur. Ben hala söylüyorum, Chiliz için satım yeri değil alım yerinde olduğumuzu düşündüğümü tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar. Elinizde hiç nakit yoksa maalesef ki bir ay uygulamayı silin ve sonrasında şu yükseliş tablosundan yararlanın diyeceğim arkadaşlar. Şimdi bir de önemli bir şeylere daha anlatmak istiyorum size. Chiliz'de çok güzel şeyler var. Şu an arkadaşlar baktığınız zaman Chiliz'in biz bir günlük grafiğindeyiz. Yani bir günlük grafiğine bakıyoruz. Bir günlük grafikte ne görüyorsunuz arkadaşlar? Yani şöyle söyleyeyim ben size. Şöyle söyleyeyim. %2000, %1500 artmış bir ürünün %50 düzeltmeye gitmesi sizce de normal değil mi arkadaşlar? Yani buradan %50 bir düzeltme yapmış. Yani bunu çok gayet normal ve şöyle baktığımız zaman aslında ben burada bir bayrak formasyonu görüyorum ya. Gerçekten günlüğe baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir bayrak yapısı oluşmamış mı? Yani bu bayrağın hedefi de bakın şöyle bir bayrak formasyonu oluşmuş. Bu da flaması olacaktır. Şöyle bir bayrak formasyonu görüyorum. Yani bu bayrak formasyonu çalışır arkadaşlar. Hatta bu bayrak formasyonunu direkt Fibonacci Retracement aracımızdan bakalım. Hedefimiz nereye kadar gidebilir onu da tekrardan göstereceğim. Yani bakın arkadaşlar şöyle alacağım.
Yani en az bakın 0.96 seviyesini gösteriyor. Bakın Fibonacci 0.618 yine altın oran seviyesi. Zaten 1 dolarda çok fazla emir olduğu için arkadaşlar ilk tepkinin geleceği yer bence burası olacaktır, 0.96 dolar. Ama burayı aştığımız takdirde arkadaşlar çok güzel atak yapacağı yerlere geleceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Herkes Chiliz artık alınır mı alınır mı dediği yerde arkadaşlar biz satmaya başlayacağız. Siz öyle düşünün yani. Chiliz bu noktalara gelecek. Bu noktalardan almayan kişiler, bu noktalardan almayı düşünmeyip Chiliz'i hor gören kişiler bu noktalardan size soracaklar. Ya Chiliz alınır mı? Chiliz yapılır mı? Biz burada ekmeğini yiyeceğiz arkadaşlar. Hedeflerimize geldiğinde parça parça aldık. Parça parça da satacağız. Mesela buradan ne yaptık? 0.96'ya artık %30'luk bir emir vereceğiz. 1.30'a yine %30'luk bir emir vereceğiz. Ve en önemli seviye 1.50 seviyesi arkadaşlar. 1.50 dolar seviyesine geleceğini de düşünüyorum. Fibonacci 1.618 seviyesine geliyor. Aynı zamanda retracement seviyesi de buna çok yakın. Yani 1.50 seviyesi de güzel bir direnç alanı oluşturacaktır. Benim son emrim de 1.48 1.47 seviyelerinde olur. Ben kendi oyun planımı bu şekilde anlattım. Tabii ki arkadaşlar söylediklerimin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Siz de benimle aynı düşünüyorsanız aynı şekilde hareket edebilirsiniz. Ama ben şunu göstermek istiyorum. Yani günlüğe baktığımız zaman hiçbir sorun yok. Günlük grafikte arkadaşlar şunu göstermek istiyorum bir de ya. Günlükte bakın 96 RSI seviyesine gelmiştik. RSI'nin alabileceği maksimum değer 100 arkadaşlar. Yani 96 değerine kadar gelmiştik. Aşırı alış bölgesi, aşırı alış yapılan bir bölgedeydik. Yani rahatlaması, gevşemesi çok normal. Bu sağlıklı yükselişlerin habercisidir. Bakın RSI 50 desteği gerçekten günlükteki RSI 50 desteği mükemmel şekilde tutmuş burayı. Dediğim gibi atarsa da iğne şeklinde atar. Yine iğne şeklinde hızlıca toparlanır gider diye düşünüyorum. O yüzden de arkadaşlar altta emirleriniz bulunsun. Alttaki emirlerinizle birlikte uçuşa hazırlanabiliriz diye düşünüyorum. Bu RSI 50 desteği gerçekten önemli bir lokasyon olacaktır. Bir de arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Chiliz gibi coinler arkadaşlar biliyorsunuz. Mesela şey oldu ya arkadaşlar. Tüm coinler artıyor, Chiliz artmıyor. Bu gibi coinlerin yapısı şu şekilde bürünüyor arkadaşlar sonrasında. Yani her şey azalırken Chiliz artmaya başlıyor. Bu defa da bu seviyeye geliyor arkadaşlar. Balinalar artık onları bırakıyor. O çok şişirilen coinleri bırakıyor. Bu defa geliyor burada işlere dahil oluyor. Hacimin yetersiz olduğunu gayet iyi biliyorum. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu an için bekleme zamanındayız. Bekleme zamanında da EMA Ribbon'dan da günlükten de bakmak istiyorum. Günlükte de bakın zaten çok önemli alım lokasyonlarını söyledik. Hemen hemen aynı lokasyonlara geldiğini, 0.40 dolarların da çok önemli bir alım lokasyonu olduğunu düşünüyoruz. 0.38 de en kötü seviye Fibonacci 0.618 oraya geldiği için, altın oran oraya geldiği için yani 0.38 dolar seviyesi de yani gelebileceğim mini en maksimal en dip noktası olabileceğini düşünüyorum. Diyerekten arkadaşlar kendi moralinizi bozmayın. Eğer ki Chiliz videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.